Evet değerli izleyenler, kısa bir aradan sonra bizler yerlerimizi aldık. Stüdyo konuğumu sizler de görüyorsunuz ekranlarınızda. Çok özlemişim ben bir haftada kıymetli hocamı.
Bir hafta evet olamadık.
Evet, bir haftadır görüşemiyoruz hocam.
Devamsızlık yaptık diyelim.
<laughs> Önce eğitim diyemedik salı günleri.
Evet.
Biliyorsunuz ki değerli izleyenler, çok kıymetli eğitim uzmanı ve kariyer uzmanı eğitimci İsmail Yolcu ile birlikte bizler salı günü öğleden sonra ne diyoruz? Önce eğitim diyoruz değerli izleyenler. Ama geçen hafta hocamın tabii ki programı çok yoğundu ee, ve Antalya'daydı.
Evet.
Antalya'da bir eğitim sempozyumundaydı kıymetli hocam ve bizler de yolunu dört gözle bekledik açıkçası.
Çok teşekkür ederim. Mutlu ettin beni. Vallahi konu yine eğitimde, Antalya'da bu sefer önce eğitim dedik. Eğitimin sürdür, sürdürülebilirliği üzerine çok güzel, kapsamlı e, Sayın Ümit Kalko'nun e, önderliğinde e, daha iyi eğitim platformu var. E, o platformun düzenlediği ve e, iki bin beş yüze yakın katılımcının olduğu üç gün boyunca harika bir etkinlikteydik. Eğitim konuştuk.
Ne kadar güzel.
Hem dünyada eğitim, ülkemizde eğitim, eğitimin geleceği nasıl şekillenecek? Malum hep yapay zeka, yapay zeka, her şey e, yapay zekaya, dijitalleşmeye doğru gidiyor, akıyor. Ama acaba gerçekten yapay zeka mıdır eğitimi yönlendirecek olan? Yoksa planlı, disiplinli, böyle gerçekten bir eğitim ortamı mıdır eğitimi şekillendirecek? Bunları konuşmalıyız.
Ne kadar güzel. Yapay zeka belki her şeyin yerini alacak ama bir öğretmenin yerini alamayacak, değil mi?
As, asla, asla.
Bunu kabul etmiyoruz.
Kesinlikle ben asla kabul etmiyorum. Yani bir kere beyin ne zaman öğreniyor? Hazır olduğu zaman öğreniyor. Başka nasıl daha kolay öğreniyor? İşin içine duygu girdiği zaman, işin içine hedef girdiği zaman, işin içine eğitim ortamı girdiği zaman. Yapay zekanın adına yapay zekayı alalım bir kenara. Şu anda zaten milyonlarca dakika YouTube başta olmak üzere bütün platformlarda bilgi yok mu? Var. Önceden de vardı. İnternet geldiğinden beri hayatımıza hep var ama bütün keramet oradaki bilgileri almak, sizin bu güzel mutfakta yaptığınız gibi tek bir ürünü, tek bir e, oradaki metayı diğerleriyle aslında karmak. Yani hamurun yapılmasında nasıl ki su çok önemliyse un kadar, oradaki unun oranı, suyun oranı ve suyun kalitesi, unun kalitesi hepsi çok önemli. Yapay zeka işin birazcık kolaycılığı, birazcık böyle korku kültürü aslında şu anda Çok üzerimize geldi. Yapay zeka, bir de pandemiyi yaşayınca insanlar yapay zekaya birazcık daha sarılır oldular. Ama bence yapay zekayı biz Türkler sanki biraz böyle koltukta yatar gibi yatay zeka olarak anladık. Biz yatalım, her şey bize hazır gelsin yani.
<laughs> Ne kadar güzel. Yapay zeka, yatay zeka.
Evet, biz işin biraz yatay zeka tarafındayız. Yani şimdi korkmasaydım çayı falan devireceğim. Vallahi uzanırdım, yatay böyle konuşurdum yani. Çünkü iş yatay zeka kısmı bize daha sempatik geliyor.
Değil mi?
Hiçbir şey yapmayayım, karşıma her şey hazır gelsin. Öyle bir dünya yok. O yüzden öğretmen de çok önemli, eğitim ortamı da çok önemli ama en önemlisi öğrenmeye aç ve öğrenmeye meraklı, adına öğrenci de diyelim veya normal bir birey de diyelim. Yani öğrenmeye gönlü yoksa ne yapay zeka derdine deva olur ne de yatay zeka onu bir yere taşır, olduğu yerde kalır. Hem insanlar kalır hem toplumlar kalır.
O kadar güzel benzetme yaptınız ki gerçekten bu kadar güzel açıklanabilirdi belki de. Hem güldük aslında hem de düşündük bir yandan.
Düşünmeliyiz zaten. Biz düşünmeyi bıraktığımız anda başımıza hep kötü şeyler geliyor. Niye düşünmeliyiz? Çünkü yapay zeka benim yerime düşünsün. Yapay zeka benim araştırma, yarım günümü alacak bir kompozisyonu, bir araştırmayı hop bir enter'a basıyorsun geliyor. Peki burada kalıyor mu? Kalmıyor. Kağıda çıktısını al, hocaya ver. Projeni yap, e, profesöre ver.
Artık soruları bile biz ona hazırlatıyoruz aslında, değil mi?
Evet, evet.
Düşünmüyoruz. Yani bir şeye hazırlık yaparken bile ya bu konuyla ilgili bir hazırlık yapayım önce, araştırayım demiyoruz. Yazıyoruz belli e, kelimeleri ve karşımıza çıkıyor.
Ya şimdi sen şimdi profesyonel bir moderatörsün. Eğitim konuşuyorsun, sağlık ve bunun için bir sürü hazırlık yapıyorsun. Şunu istesen yapamaz mısın? Konuğum eğitimci İsmail Yolcu. Eğitimle ilgili, yapay zeka ile ilgili ne sorayım? Hop, enter'a bassan yirmi tane soru gelir.
Çıkıyor.
Ama o yirmi soruyu herhangi birine sorabilirsin. Şimdi benim geçmişim, benim eğitime bakış açıma göre yapay zeka bilmiyor orada. O yüzden kendi hazırlığını yaparsan işte programda böyle doğal geçiyor. Ama öbür türlü suratlar hep evet, pim, şey tenis gibi.
Hı hı. Sadece soru ve cevap.
<laughs> Soruyu at cevabı al, soruyu at cevabı al ve emin ol kimse de izlemez.
Kesinlikle öyle. O bizim uyumumuzdan da kaynaklanıyor. Çok kıymetlisiniz hocam.
Teşekkür ederim.
Kalp kalbe karşı derler ya. Muhakkak ben arayacağım zaman ya hocam beni arar, ya ben yazacağım zaman ya hocam e, mesaj atar. Ama şöyle de bir e, güzellik var bugün için, özellikle söylemek istiyorum. Direkt hocamı tabii ki yayın arasında karşılamaya çıktım hemen. Çok kıymetlidir çünkü benim için. Tabii ben mümkün olduğunca her konuğumu karşılamaya da çalışıyorum bu arada.
Sağ olasın.
Tabii o yayın arasında bir telaş da olmuyor değil ama Hocamı gördüm, içimden de şunu geçiriyordum. Biz genelde uyumlu giyinmeye dikkat ederiz efendim kıymetli hocamla birlikte diyoruz ya aslında her konuda uyumluyuz diye. Bir baktım hocam yine maviler, lacivertler içinde. Dedim hocam ne kadar uyumlu olmuşuz bugün. Bugün ben de beyaz bir üst ve altımda yine gece mavisi lacivert bir etek tercih ettim. Bu arada çok kıymetli sponsorum Akbaba Moda Plaza'ya da çok teşekkür ediyorum. Bu güzel kombin için. Bugün de ekstra uyumlu olmuşuz farkında olmadan.
Evet. Gönüller bir diyelim.
Kesinlikle öyle. Ağzınıza sağlık hocam.
Ama işte bu uyum, hani eğitim ortamı diyoruz ya, orada da önemli biliyor musun? Yani sınıfa giren öğretmenin kıyafeti, tarzı, evin içerisinde nasihat veren bir babanın, annenin kurduğu cümleler. Bak bunların hepsi aslında, oradan da sen giriş yapmış oldun. Bunların hepsi öğrencilerin üzerinde o kadar etkili ki öğrenciler öykünüyorlar, öğrenciler öğretmenlerini rol model alıyorlar veya bir sürü kuzeni vardır, bir sürü dayısı, halası vardır ama içlerinden bir tanesi o öğrenci için çok farklıdır.
Kesinlikle öyle.
Hatta meslek seçimlerinde bile binasındaki bir kişi veya dediğim gibi bir dayı, hala, amcanın tarzı, kıyafeti bile öğrencilerin üzerinde etkili oluyor ve diyor ki ben diyor işte halam gibi doktor olacağım, amcam gibi işte araba tamircisi olacağım diyor. Yani o her şey bu öğren, öğrenme ortamına dahil.
Şimdi hocam sizler sürekli ekran önündesiniz. Birçok programınız var. Zaten izleyenler sizi sürekli aslında televizyonlarda görüyor.
Evet.
Ve bütün sorularını da soruyor sizlere. Bu arada değerli izleyenler WhatsApp hattımızdan bizlere ulaşıp kıymetli hocama gerekli soruları da sorabiliriz. Sizlerin adına ben soru yöneltebilirim. Ee, artık bence dünden itibaren zaten o soruları almaya başlarsak güzel olur. Çünkü eğitim de bir yandan devam ediyor. Dün biliyorsunuz ki ara tatil bitti.
Evet.
Öğrenciler için zil, ziller tekrar çaldı ee, ve on sekiz milyon öğrenci tekrar okullara döndü.
Bir milyondan fazla öğretmen. Peki kim burada oh dedi? Anne babalar çocukları <laughs> gönderdiler, evet.
<laughs> Yine aynı konuya geleceğiz, değil mi?
Yani
Onunla ilgili çok güzel bir söyleşi yapmıştık.
evet, şimdi orada da dün düşündüm. Şimdi anne babalar bu tip ara tatillerde, sömestrde, yaz tatilinde çocuklar eve geliyor. Sonra öğretmenlere diyorlar ki aman işte yatış mesleği, bir sürü tatiliniz var ama şimdi adli tatil var iki ay. Onun dışında başkaca tatil yapan meslek grupları var. Kimsenin umurunda değil oradaki yargı mensupları, <laughs> avukatlar ama öğretmenler hemen manşete çıkıyor. Niye? Çünkü somut bir e, ürün var ortada, çocuklar var. Şimdi çocuklar öğretmenler gönderip eve geldiği zaman anne babaya, anne baba bu işte dokuz günlük tatilde bile oh diyorlar. Ya ben vallahi yani o yüzden öğretmenlerimizi de şimdiden analım mı? Öğretmenler Günü'nü yılda bir gün kutlamak olmaz.
Tabii ki. yirmi dört Kasım yaklaştı.
Yılın her günü E, ben çok imtina ederim bu cümleyi kurarken.
Kesinlikle.
Öğretmenlerimizi canı gönülden kutluyorum ama bir de işin geri planında eğitim emekçileri var. Okullarda görev yapan idari personel var, bakanlıkta e, hizmetliler var, okulları, sınıfları temizleyen.
Hepsi çok kıymetli.
Ben hepsine, öğretmenlerimiz başta olmak üzere bütün eğitim emekçilerinin Öğretmenler Günü yirmi dört Kasım beklemeden bugünden kutlamak istiyorum.
Ne kadar güzel. Tabii haftaya yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü programımızda kutlayacağız ama hocamla da ertesi gün yine önce eğitim dediğimizde tekrar kutlayacağız ama bizim için her gün Öğretmenler Günü, bir gün değil, değil mi?
Her gün Öğretmenler Günü kesinlikle, e, kesinlikle.
İki eğitimci olarak bunu söyleyebiliriz değerli izleyenler.
O zaman haftaya önce öğretmen diyelim.
Önce öğretmen diyelim.
Evet.
Kesinlikle. Ben notumu alıyorum.
Tamamdır.
<laughs> Kıymetli hocam, aslında şuna da dikkat çekmek istiyorum. Ben sizi her zaman gördüğümde ve her program öncesinde kıymetli hocamla konuştuğumuzda hocam der ki işte Sevgi, şunlara özellikle özen gösterelim, şu konulara vurgu yapalım, işte şu an şunu konuşmamız daha önemli. E, sevgicim ne giyinsem acaba? Şimdi hocam ben sizi hep şık görüyorum. Bir insan öncelikle zaten yaptığı işe değer veriyor ki o şekilde bizim karşımıza geliyor.
Teşekkür ederim.
Ben sizi her zaman özenli, şık görüyorum ve bu beni daha da fazla motive ediyor.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü siz yaptığınız işi her zaman çok seviyorsunuz. Yani aslında eğitim yolculuğunda bütün öğrencilere ve velilere kılavuz oluyorsunuz.
Kesinlikle ama şimdi dedim ya, yani eğitimciyiz. Hani işin ekran boyutu.
Örnek oluyorsunuz.
Tabii şimdi buradan çıkacağım, seminere gideceğim. Ee, Ankara'nın e, güzel bir okuluna, devlet okuluna, Eryaman'a. Şimdi öğrencilerin karşısına nasıl çıkarsan öğrencilere orada rol model olacaksın. Bir sürü onlara kariyer planlaması anlatacağım. Sınavı anlatacağım. Yani ben içime sinmez. Yani onların karşısına günlük bir kıyafette çıkmak, bir kere ben mutlu olmak.
Bir de siz renklerin diline de çok önem veriyorsunuz hocam. Özellikle hocamın işte belli kombinleri vardır muhakkak. E, ve diyorum ya ben bugün yine kendisini gördüm.
Gri ile sarı mesela.
Evet, <laughs> harika gerçekten. Ee, özellikle diyorum ya biz eğitimi konuşuyoruz ama eğitimi her açıdan ele alıyoruz. Buna da vurgu yapmak lazım bir yandan.
Tabii ki, tabii ki.
O yüzden bu kadar doğal ilerliyoruz sohbet ederken. Sadece işte sorulara bağlı kalmıyoruz. Konu konuyu açıyor bizim muhabbetimizde. Tabii ki eğitim kısmını önceliyoruz. Ee, önceliğimiz eğitim. Ee, bir de özellikle hep diyoruz ya değerli izleyenler, tabii ki eğitimcimiz iyi olacak ama eğitim ortamı da çok önemli diyoruz. Nedir aslında bu eğitim ortamı? Ben sizden dinlemek istiyorum hocam.
Şimdi eğitim ortamı deyince ilk akla gelen sanki sınıfın içi gibi geliyor. Ama sadece sınıf içinde biz ele alırsak hata yaparız. Çünkü öğrenme, hatta artık yaşam boyu öğrenme kavramı var. Yani sadece öğrencilerin öğrendiği değil, bütün bireylerin, yetişkinlerin özellikle Birleşmiş Milletler'de bunun altını çiziyor.
Hı hı.
Sadece yetişkinler emeklilik devresine geçtiği zaman artık ömür uzadı biliyorsun. Yani yaşlar artık yetmiş beş seksene doğru gidiyor.
Hı hı.
Emekli olunduktan sonra neredeyse eğitim hayatından daha uzun süre insanlar hayatta kalıyor. Orada da eğitim ortamı var. Yani evin içi de eğitim ortamıdır. Sınıfın içi de eğitim ortamıdır. Koridor da eğitim ortamıdır. Yani o yüzden biz evin içine de özen göstermeliyiz. Evin içinde de kitaplar olmalı, onlara dokunulmalı. Televizyon varsa bile planlı, programlı şekilde ona ulaşacağını bilmeli öğrenci. Ee, işte yapay zeka, bilgisayar, internet, bunların hepsi aslında hayatımızı kolaylaştırdığı kadar daha da fazla kötüleştiriyor eğitim anlamında. İşte eğitim ortamında bireyler kendilerine, bireylerden kastım anne babalar, dikkat etmeli.
Hı hı.
Çocuklarına ne yaparız? İşte hep anlattık önceki programda, kıyaslarız, eleştiririz ama bu eleştiri dili korku kültürüne dönüşmemeli. Çocuklara parmağı böyle yapıp onu yaptın, bunu yaptın, ondan zayıf aldın. Onu yaptın, bunu yaptın, ondan işte arkadaşın senden yüksek aldı. Bu kurulan cümleler de eğitim ortamının bir parçası. Çocuğumuzun kendi odasının düzeni, oradaki dağınıklık, oradaki kitaplar, ışık, bunların hepsi eğitim ortamı. Ama sınıfın içerisinde öğretmenin kıyafetinden öğrencilerin birbiriyle kurdukları o kültürel aktarım, onların bakışları, onların duruşları, teneffüse koşar adım gitmeleri. Ama teneffüs derse gelirken üf, ders başladı. Bak bunların hepsi o kadar önemli ki bunları üst üste koyduğumuz zaman işte eğitim ortamı bilgiyi doğuruyor. Ama hangi bilgiyi? Açıkta kalmayan bilgi, bilgi masada durmuyor, öğrencilerin zihnine ve kalbine yerleşiyor. O yüzden eğitim ortamı eğitim kadar, bilgi kadar çok önemli.
Kesinlikle öyle. Tabii bilgi dediniz biraz önce. Bilgi ve bilmek. Aslında nasıl bir bağlantı var bu arada? Bilgi ve bilmek ama bildiğimizi de aynı zamanda eyleme geçirmemiz gerekiyor.
Evet.
Ee, bizim bildiğimizi eyleme geçirmemizin e, bize katkısı, topluma katkısı, öğrencilere katkısı ya da birey olarak kendimize katkımız nasıl olur acaba?
Şimdi bilgi ve bilmek, eyleme geçmek, ayağa kalkmak ve ilk adımı atmak. Şimdi şuraya gidesim var, sizin mutfaktan örnek vereyim.
<laughs>
Şimdi orada bir sürü ürün var.
Evet.
Bir sürü ürün var. Ben şimdi televizyonda sizin programı izlediğim zaman Instagram'dan her şey çok güzel. Tarifler var, ölçülüyor, tartılıyor, her şey var. Şimdi ben orada bildiğimi varsayıyorum, bildiğimi söylüyorum insana. Aa, ben biliyorum bu yemek böyle yapılıyormuş.
Hı hı.
Şimdi bilgi var mı? Var.
Hı hı.
Ne dedik? Milyonlarca dakika şu anda açık bilgi erişim var internet ortamında.
Var.
Bu bilgi ama bilmek işte oradaki bilgi üzerinden yeni bir başka bilgiyle o ikisini birleştirmek.
Hmm.
Yani undan hamuru yapabiliyorsak biz biliyoruzdur. Şimdi bilgi, bilgi hamurun nasıl yapılacağı anlatılıyor.
Bilgi var ama kullanmıyorsak, hayata geçiremiyorsak.
İnternette anlatılıyor. Senin programında anlatılıyor. Su, un. Başka bir şeye gerek var mı? Ha, diğer araçlar hariç.
Hı hı.
Aa, evet, bilgi bu. Aa, ben tamam biliyorum. Sınavda gelirse şıklar arasından soru şöyle gelse, hamur yapa, yapmak için aşağıdaki hangi malzemeye gerek yoktur? Şimdi orada su, evet var. Un var. İşte bir tane kap var. Bir de diyelim ki bir çırpıcı var. Evet. Beşinci şık olarak da diyelim ki ne olsun? Portakal olsun. Şimdi portakalı orada biz biliyoruz. Test pratiğinde evet çözdük. Ama öğrenciye hadi hamuru yap dediğin zaman işte o bilmek kısmına giriyor. Yani bilgi var, açık bilgi her yerde var ama bizim işte kaybettiğimiz, bizim öğrencilere haksızlık yaptığımız şey şu.
Hı hı.
Biz bilgiyi eyleme dönüştürmek konusunda maalesef sıkıntı yaşıyoruz. Sözde, lafta herkesin ehliyeti var ama trafiğin hali içler acısı.
Değil mi?
Kazalar göz göre göre geliyor. İşte ehliyeti almak, oradaki sınavı geçmek ayrı bir olay. Hamuru bilmek ayrı bir olay. Ama hadi gel hamuru yap dediğin zaman bir öğrenci ya da bir bireye hiçbir şey yok ortada.
Peki hocam, öğrenciler neden hep bilmek zorunda?
Çünkü Türkiye sınavlar ülkesi. İki tane öğrenci düşünelim. Bir tanesi sınava hiç girmiyor. Rahat. Diğeri sınavlara girecek. L G S'ye girecek, Y K S'ye, K P S S'ye girecek. Bu iki öğrencinin günlük hayatını karşılaştıralım. Ekranı ikiye bölelim. Bir tanesinin kalkış saati bile sarkar. Aman nasıl olsa benim işte üniversitem şurada sınavsız olacak olsa. İki öğrencinin bir kere hayat standartı bir anda darmadağın olur, değişir. Sınav olan hep bilmek zorunda, öğrenmek zorunda. Niye? Ölçülecek. Sınava girecek. Sınava girmek yetmiyor. Onun öncesinde yazılılar var, sözler var. Üstüne üstlük sınavlarda da dört yanlış bir doğruyu götürüyor. Hep bilmek zorunda. Ama bilmeyi biz ölçülmediği zaman bilgi, öğrenip öğrenmediğimiz, o zaman işte felaket bir durum ortaya çıkıyor. Ölçülen bilgi standartize edilmiş bir bilgidir. Ve Türkiye'de de milyonlarca öğrencinin sınava girdiği çok ciddi sınavlar var. Ama öğrenciler benim bu bilgiye nerede ihtiyacım var dediği zaman, ne zaman ki bir matematik dersinde ya bu trigonometri ne işime yarayacak? İşte elektrik konusu ne işime yarayacak? Ben zaten hukuk seçeceğim, avukat olacağım dediği zaman işte orada zaten hatalar, ayrışmalar başlıyor. Öğrenciler yavaş yavaş elenmeye başlıyorlar. Biz bilgiyi sadece sınavda kullanmak üzerine şu ana kadar kullandığım cümleleri ama matematik bilmeyen bir hukukçunun miras davalarındaki o miras bölüşmelerini nasıl yapacağı, şu anda işte şike davası en son bu bahis vesaire dört bin sayfa.
Hı hı. Hı hı.
Toplam dosyanın büyüklüğü. Şimdi kitap okumayacağım, ne gerek var ki ben zaten soruları çözüyorum diyen bir öğrenciyi düşünelim. Hukukçu oldu, savcı oldu, mütalayı yazacak. dört bin sayfa üzerinde nasıl bir bağlantı, nasıl bir kurgu kurmalı ki oradaki mütalayı kim hangi suçtan suçlanacak, kim kaç yıl hapis cezasıyla yargılanacak. O dört bin sayfayı okumak bir kere mümkün değil normal şartlarda. Ama iyi bir hukukçu ve iyi bir okuyucu isen ta çocukluğundan beri okuduğunu anlayan, okuduğunu yorumlayan bir bireysen hukuk mesleğinde de, tıp mesleğinde de mesela bununla ilgili bir araştırma yapmıştım. Bazı kalp ameliyatlarında iğnelerin o girme açıları tek tek her dersle bağlantı kurmuştum orada.
Hmm.
Matematikteki konular o ameliyatlarda hangi, nerede işe yarıyor? Fizikteki elektrik konusu nerede işe yarıyor? Hangi ameliyatta, hangi ortopedik şeyde, e, cihazda? Bunların hepsi sınava dayarsak öğrenci bu sefer şunu yapar. Ben zaten kazanamayacağım deyip öğrenmeyi kesebilir. Ama bilmek, bilgiye erişmek, bilgiye hükmetmek anne olduğun zaman da çocuğunun ilacının oranını ayarlarken de işe yarayacak. Baba olduğun zaman da evin içinde bir eksiklik olduğu zaman onun üzerinde de babanın hakimiyet kurmasını sağlar. Tek başına sınav evet ama bir yere kadar, ama hayat boyu öğrenmek artık işin içinde yetmiş yaşında bir birey de öğrenmek zorunda neyi? İnternet kullanmayı.
Tabii ki.
Şimdi eski nesil e, dedelerimizi düşünelim.
Öğrenmenin yaşı yok.
Televizyon kumandasını bile kullanamıyorlardı. Şimdi görüyorum böyle yetmiş yaşında, seksen yaşında insanlar oradan giriyor, film izliyor, Facebook giriyorlar vesaire. Öğrenmek budur. Yani anaokulundan ta ileri yetişkinliğe kadar öğrenmek zorundayız. Bir de öğrenmeyen beyin geriler. Beyin üzerinde durdukça, yeni bilgileri aldıkça parıldar.
Hı hı.
Yani bununla ilgili şöyle bir şey, kim yaşlıdır, kim değildir diye bir soru sorulsa öğrenmeyi kesen birey yaşlanmıştır.
Doğru.
Ama sürekli öğrenen insana yaşlı kelimesini asla kullanamayız.
Öğrenmenin yaşı yok diyoruz zaten ve her geçen gün yeni bir şeyler öğreniyoruz ve hayatımıza giren her insandan yeni bir şeyler öğreniyoruz.
Kesinlikle.
Mesela gün içinde birçok insanla bir araya geliyoruz ve her birinden farklı bir şey öğrendiğimizi düşünüyorum ben. Ve kimse e, orada işte ben şunu daha iyi biliyorum, ben bunu daha iyi biliyorum değil aslında. Benim vereceğim farklı bir boyut vardır size bilgi anlamında. Sizin de bana kazandıracağınız farklı bir bilgi vardır.
Çok güzel örnek verdin. İşte farklı konuklarım var mesela. Bir sürü bilgiler alıyorsun ve ekrandan, Kanal üçten insanlarımıza bir kamu hizmeti yapıyorsun. İşte o alınan bilgilerle farklı başka bilgileri birbirine bağladığı zaman insan, işte o insan mükemmel insandır. Bilgiyi almak, bilgiyi hükmetmek, devamında işte o bilgiyi büyütmek çok önemli.
Hı hı.
Ve tabii ki bilgiyi paylaşmak, bilginin zekatını vermek çok kıymetli.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle öyle. Uzmanlarımız da sağ olsunlar bu noktada bol bol paylaşıyorlar sizler gibi çok değerli konuklarım. Kıymetli hocam, tabii bilmekten bahsetmişken aslında bazen öğrencilerde şunu gözlemliyoruz. Neyi bilip bilmediğini de bilmiyor öğrenci. Şimdi bunu iyi tahlil etmek gerekiyor değil mi? Özellikle sınava hazırlanan öğrenciler için konuşursak.
Kesinlikle. Yani bir öğrenciye yirmi tane te- yirmi soruluk bir test versek, desek ki ona, şaşırtsak onu, yirmi sorunun yirmini de yirmisini de yanlış yap desek, ne kadar zor bir şey değil mi? Bir öğrencinin yirmi soruyu ya da yüz soruyu yanlış işaretlemesi için bütün soruları do- doğrusunu bilmesi gerekiyor. Ama bazı öğrenciler e, testler üzerinden gidildiği için, burada da işte sınav modeli bizde hep test olduğu için bu öğrencileri çok yanıltıyor. Hemen öğrenciler eleme yapıyorlar. Ben şu konuyu bilirsem zaten şuradan soru gelmiyor diyor ama işte türevi bilmi, limiti bilmeyen türevi bilmiyor, türevi bilmezsen integrali öğrenemezsin gibi konular birbirine bağlantılı olduğu için işte bazı öğrenciler maalesef orada e, özellikle sınava yaklaştıkça işin kolayına kaçıp konuları hemen eliyorlar, eksiltiyorlar. İşte e, oradaki bilmekle bilmemek arasındaki kalan öğrenciler bu tip öğrenciler ama işi ciddiye alan öğrenci ise ya da bir normal bir yetişkinse orada her bilginin bir sonraki e, bağlanacağı bilginin ne olacağını kestiremeyeceği için ne kadar çok önemsersek, öğrendiğimiz her bilginin hayattaki en önemli bilgi olduğunu inanırsak ve inandırırsak beynimizi, o zaman hem daha kolay öğreniriz hem de daha kolay pekiştiririz.
Hı hı. Ağzınıza sağlık. Gerçekten çok açık, güzel açıkladınız ve e, beni de düşündürdünüz bir yandan.
Teşekkürler.
Ben de hem öğrencilerimi düşündüm hem kendimi düşündüm. E, aslında belki de bildiğimiz konulardan bahsediyoruz. Eğitimin içindeyiz sürekli, aileler içinde, çocuklar içinde ama öyle noktalarda, öyle örnekler veriyorsunuz ki aslında tekrar kendimizi sorguluyoruz. Ben sizlere teşekkür ediyorum bu noktada hocam.
Ben teşekkür ederim.
E, tabii ki bugün de yine so- süremizin sonuna geldik ama haftaya ne diyeceğiz kıymetli hocam? Önce öğretmen diyeceğiz.
Önce öğretmen.
Çünkü yirmi dört Kasım biliyorsunuz ki pazartesi günü bizim programımız kıymetli hocamla birlikte salı günü yirmi beş Kasım'da olacak ve biz o gün diyeceğiz ki önce öğretmen.
Tabii ki.
Hep önce eğitim diyoruz ya, o gün önce öğretmen diyeceğiz.
Öğretmen diyeceğiz. Evet. Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum bu güzel kıymetli sohbetiniz için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Bütün Kanal üç ailesine de bu imkanı verdikleri için teşekkür ediyorum. Haftaya buluşmak dileğiyle.
Çok teşekkürler. Evet değerli izleyenler, ben bugün yine çok kıymetli konuklarımla birlikte aslında çok detaylı bilgiler vermek istedim sizlere. Hayat sevgiyle güzel dedik. Bizler yarın yine saat onda sizlerin karşısında olacağız efendim. Şimdilik sevgiyle kalın, hoşça kalın.